Yani ilim bilim Allah'tan geliyor. Bilim Latince, Türkçe, ilim Arapça, eş anlamlı kelimesi siyah, Farsça, kara Türkçe, hediye Arapça, armağan Türkçe, eş anlamlı kelimedir. Mesele budur. Yani nedir? Tefsir şudur. Andolsun yaratılışları değiştireceğim. Bunların kasıt şudur. Cinsiyet değiştireceğim bir. Bugün bazılarının organlarını kopartıp cinsiyet değiştiriyor. Allah onları hile, biz onları üzülüyoruz. İkinci tefsir. Kabağın geniyle oynuyorlar, karpuza çevirirler. Yaratılış değişti. Ayette ne diyor? Allah'ın adı alınmamış hayvanın etini yemeyin. Geni oynanmış bitkiyi, hayvanın etini yemeyin. Zamana göre tefsirdir işte. Ki andolsun hayvanların kulaklarının arkasını. Niye başka bir şey değil de kulak. Kur'an mucizedir. Bunu Avrupa bile kabul ediyor.
Bunu şeytan söylüyordu değil mi hocam?
He.
Heh, şeytan diyor kulaklarını yardır.
Şeytan söylüyor. Evet, kulak arkasını. Bugün modern bilim diyor ki Kur'an doğru söylüyor. Kur'an 1400 yıl önce söylemiş. Klonlama, kopyalama kulak arkasındaki hücre yapılıyor. Daha kolay, rahattır. Buyurun bakalım ya. Her tarafı mucizedir kardeşim Kur'an'ın. Sorun Kur'an'ın zamana da yorumlamak lazım. O dönemi günümüze getirmek lazım. Peygamberimiz yaşarsaydı acaba günümüzde ne yapardı? Mesela bu. Şimdi Hasan Basri Hazretleri ne diyor? Diyor sahabe yaşasaydı, beni rahat görseydi diyecekti Hasan Basri Hazretleri münafık mıdır, kafir midir? Ben onları o dönemlerindeyken görseydim bunlar kafayı yemişler, oynatmışlar. Said Nursi ne diyor? Sahabe beni görse benim suratıma tükürür. Ben suratımdaki pisliği temizlemekle uğraşıyorum. O yüzden yani Kur'an zamana göre yorumlaması lazım. O dönemi günümüze getirmek lazım. Tek o dönemde olmaz. O dönem olursa şey olur ha, tehlikeli olur. Adam diyecek Kur'an o dönemi bağlar. Kur'an hem geçmişten hem Hazreti Muhammed'den önderimiz serokumuz tek serok. Gerçek hocalaşını almaya o varis olur. Hem de gelecekten bahseder. Daha dabbe çıkmamış, yecüc mecüc çıkmamış, ne ne çıkacak. Artık ileride biraz daha güzel. Çünkü dünya ihtiyacıysa Kur'an gerçekleşiyor. Bakın Kur'an yazılı bir kitap, yazılı bir ayettir. Yazılı bir kitap, yazılı bir ayettir. Kainat da bir ayettir. Ayet demek nişan, alamet, Allah'ın sanatıdır. Kainatta bir kitaptır. Pratiğe, eyleme dökülmüş bir kitaptır. Yaşıyor. Hayat yaşıyor bu şekilde. Mesela bu. Şimdi iklimler, doğa olayları, giyimimiz, kuşamımız, yorumlarımız, teknoloji değişiyor mu? Orijinali kalır, yorumu zamana göre değişir. Kainat da, Kur'an da, her şeyde Allah'ın ayeti değil midir? Ayeti. Demek ki zamana göre yorumlanması gerekir. Hazreti Ali de Şah-ı Velayet, medeniyet yolunda kalkınma, çağdaşlık, uygarlık yolunda dini değil ha haşa. Yorumu yani düşüncesi değişmeyenler deliler ve ölülerdir. Şimdi Hazreti Mehdi geleceği zaman Kur'an'ı zamana göre yorumlayacak.
Fıkıh zamana göre olur. Tefakkuh, keskin anlayış, ince idrak. Bir şeyin iç yüzünü kavramak demek. İmam-ı Şafii niçin Bağdat'taki kırsal içtihadını gidip Mısır'da değiştirip şehir içtihadına çeviriyor? %80, %90 oranında değiştiriyor Allah-u Alem. Doğrusunu Allah bilir. Hatta İmam-ı Şafii diyor eski içtihadımı alandan hakkımı helal etmiyorum. Aynı yerde içtihat değişiyor. Kur'an'da yorumu şehirden şehire göre değişir. İçtihat budur. Kuyudan zorlukla su çıkarmaktır. Onu da yapacak kabayım. Bugün İmam-ı Şafii yaşasa şehir içtihadını hepsini değiştirir. %80-90 oranında değiştirir. Ben size yakın olarak söylüyorum. O yüzden yani kafir kelimesinin Arapça çok manası var. Nankör manasına da geliyor. Yani her kafir, kafir, kafir demeyeceğiz. Bütün büyük günahlara Peygamber hadiste kafir lafını kullanıyor. Ben sana getireyim. Yusuf El-Kardavi'den ben okudum. Ben okudum. Bütün büyük günah. Peygamber diyor ki birbirinizin boynuna vuran kafirler olmayın diyor. Bu vuran kafir olmuyor. Kafirin ameli oluyor yani. Yani ameli kafir, itikadı olmuyor. Bütün Peygamberimiz büyük günahlara şirk kelimesini kullanıyor. Bütün büyük günahlar şirktir. Küçük şirktir yani. Küçük şirk insanın büyük günahlar yavaş yavaş dinden çıkarır. Ama büyük şirk aniden çıkarır. İtikat, inanç, akide bozukluğu. Mesela budur. Allah razı olsun. Daha çok var yani.